Osmanlı Tarihi. Yazar Osman Nuri Topbaş, seslendiren Hümeyra Zeki. Fatih Sultan Mehmed Han. Fahri Kainat sallallahu aleyhi ve sellemin 900 sene evvelki müjdesini gerçekleştirerek onun müjdesindeki iltifatlarına nail olmak için asker, kumandan, sultan, alim ve evliyanın gönülleri heyecan ve istiğrak çağlayanı haline gelmiş bulunuyordu. Fatih ve askerlerinin asıl gücü bundan kaynaklanıyordu. Nitekim Halid bin Zeyd radıyallahu anh'tan itibaren İstanbul'a karşı vaki her sefer ve her fetih hamlesi neticesiz kaldıkça ümit ve cesaretleri kıracağı yerde bilakis dökülen mübarek sahabe kanlarının inzimamıyla mücahitlerin azmini bileyen bir müessir güç haline geliyordu. Evvelki başarısız hamleler ve bu yolda sarf edilmiş neticesiz emekler sanki yağmur dolu bulutların mecburi bir inişle boşalması gibi fethin de zuhur safhasına intikalini zaruret haline getiriyordu. Ashab-ı kiram haziratından başlayarak vaki müteaddit fetih hamlesinde dökülmüş olan mübarek kanlar Fatih ve askerlerine bir vefa borcu gibi görünüyordu. Fatih'in eşsiz dehasının eseri olarak gemiler karadan yürütülüyor, havan topları mevzilerine oturtuluyordu. Gönüller bir an evvel Bizans'a girip Ayasofya'da ezan okuyabilmenin heyecanını duyuyordu. Asker ne olursa olsun inşallah zafer bizimdir. Artık ya şehit olup cennete veya zaferle Bizans'a gireceğiz diyordu. Her biri üzerlerine lav gibi ateş akıtan Bizans'ın surlarına tırmanmak için bugün şehitlik sırası benimdir diyerek şehadet vuslatının aşk ve heyecanını yaşıyordu. Bu fethi mübine Orta Asya'dan tayyi mekan ederek Ubeydullah Ahrar Hazretlerinin de iştirak etmiş olduğunu torunu Hacı Muhammed Kasım şöyle nakleder. Ubeydullah Ahrar Hazretleri Perşembe günü öğleden sonra aniden atının hazırlanmasını emretti. Atına binip süratle Semerkant'ten dışarı çıktı. Talebelerine siz burada oturunuz buyurdu. Mevlana Şeyh adıyla maruf bir talebesi kendisini bir müddet takip etti. Ubeydullah Ahrar Hazretlerinin atının üzerinde bir sağa bir sola meylinden sonra kaybolduğu haberini verdi. Ubeydullah Ahrar Hazretleri bir müddet sonra döndü. Talebeleri heyecanla bu ani yolculuğun hikmetini sordular. O da Türk Sultanı Mehmet Han benden istiane etti, yardım diledi. Ben de ona yardım etmeye gittim. Allah Teala'nın izniyle zafer kazanıldı buyurdular. Horasan'dan gelip İstanbul fethine iştirak eden Pir Ubeydullah Ahrar'ın oğlu Hacı Abdülhadi şöyle anlatır. İstanbul'a gittiğimde Sultan II. Bayezid babam Ubeydullah Ahrar'ın şekil ve şemalini şu şekilde tarif etti. İstanbul'a gittiğimde Babam Fatih anlattı. Fethin en şiddetli zamanında Rabbime iltica ederek zamanın kutbunun imdada yetişmesini istedim. Şu şu vasıfta bir beyaz atın üzerinde karşıma geldi. Korkma, zafer senindir buyurdu. O pire küffar askeri çok fazla dedim. O da bana cübbesini açarak içine bak dedi. Hayretle cübbesinin yeninin içinden sel gibi akan bir ordu gördüm. Bu ordu sana yardıma geldi dedi. Devam etti. Şimdi şu tepenin üzerinden 3 defa köse tokmak vur ve bütün askere hücum emrini ver buyurdu. Ben de aynen öyle yaptım. O pir de ordusuyla hücuma iştirak etti. Fethi Mübin gerçekleşti. Velhasıl Fatih'in fethi sırasında cümle evliyanın ruhaniyet ve istianesinden müstefid olduğu tarihi bir vakadır. Hususiyle Akşemseddin Hazretlerinin manevi sahada olduğu kadar zahiri sahada da çok büyük yardımları olmuştur. Onun Sultan Mehmed Han'a olan dua ve niyazları yanında zuhur eden bir takım aksaklıkları giderme bakımından verdiği nasihatler de oldukça mühimdir. Gerçekten de Akşemseddin Hazretlerinin Boğaz'dan Bizans'a erzak ve yardım getiren düşman donanmasına engel olunamaması karşısında atını denize süren Fatih'i irşaden yaptığı tavsiyeler tarihi bir kıymet arz eder. O maneviyat sultanı talebesi olan genç sultana der ki, saf ve temiz selamları ulaştırdıktan sonra padişahımıza arz olunur ki donanma mürettebatının ihmalinden doğan hadise kalplere hayli üzüntü ve hoşnutsuzluk verdi. Eldeki bir fırsatın kaçırılmasına mahzun olduk. Zannımca bu hatanın sebeplerine gelince birincisi ihlasla gayrette bir anlık zafiyet gösterilmesi ve siz sultanımızın idari hususlardaki talimatlarının ihmal veya ihlal edilmesidir. İkincisi bu zayıf kulun ettiği dua ve bir takım manevi işaretlere binaen verdiği fetih müjdesine itibar edilmemesidir. Daha birçok mahzur sayılabilir. O halde sultanım taarruzda iken yumuşaklık göstermeyip disiplini muhafaza ediniz. Kim itaatsizlik ettiyse, kimin ihmali varsa araştırıp şiddetle cezalandırılmalı, azıl ve tazir edilmelidir. Böyle yapılmazsa yarın kaleye hücum ile surların dibindeki hendeklerin doldurulması gerektiğinde önemsenmeyip gevşeklik gösterirler. Bilirsiniz, bazıları cezadan korkar. Umudumuz imkan ölçüsünde gerek fiilen, gerek emir vermek ve hükmetmek hususunda ciddi ve gayretli olup azmi elden bırakmamanızdır. Aynı şekilde ihmalkar davrananları cezalandırma işini merhamet ve insafı az birine bırakınız ki gerektiği şekilde cezalarını infaz eylesin. Allah Teala buyuruyor: Ey peygamber!
Kafirlerle ve münafıklarla savaş. Karşılarında çetin ol. Onların yeri cehennemdir. O ne kötü dönüş yeridir. Et-Tevbe 73. Önden gitmeyenlerin kalbinde zafiyet vardır. Onlar münafık hükmündedir ve kafirlerle cehennem azabında beraber olacaklardır. Maslahat icabı himmetinizi yüksek tutun. Sonunda mahzun, mahcup ve mamum olmayalım. Huzuru ilahiye ferah, mansur ve muzaffer olarak gidelim. Hüküm Allah'ındır. Ancak kul elinden geldiği kadar gayret ve çalışmada kusur etmemelidir. Resulullah ve ashabının sünneti budur. Sultanım, bu gece kalbi kırık bir şekilde Kur'an-ı Kerim tilavet eyleyip yatmıştım. Allah'a çok şükür ki nicedir vaki olmayan müjdeler gerçekleşti. Hazretinize söylediklerimiz fuzuli kelam sayılmasın. Bunlar siz hünkârımıza olan muhabbetimizdendir. Fethi Mübin uzadıkça uzuyordu. Başlangıçta fethe karşı çıkanlar arasında huzursuzluk başladı. Öyle ki Sultan Fatih'in yanına varıp, "Sultanım, bu dervişin sözüyle bu kadar asker helak oldu. Hala Frengistan'dan kafire yardım gelir. Ancak fetih ümidi kalmadı," dediler. Hem fethin gecikmesinden hem de onu istemeyenlerin yaptıkları tazyiklerden son derece canı sıkılan Fatih, Veziri Ahmet Paşa'yı hocası Akşemseddin'e yolladı. Paşa, var Şeyh Hazretlerine sor ki kaleyi fethetmek ve zafere ulaşmak müyessir midir? Bu suale Akşemseddin Hazretleri cevaben, ümmeti Muhammed'den bu kadar Müslümanlar ve gaziler bir kafir kalesine hücum eylediler. İnşallah fetih müyessir olur haberini gönderdi. Ancak Fatih Sultan Mehmed Han bu haberden arzu ettiği cevabı alamamış olduğundan ve biraz da içinde bulunduğu haleti ruhiyenin verdiği fetih ve zafer iştiyakının sabır ve itidalindeki tahammülü zorlaması ile Ahmet Paşa'ya, "Paşa, bu haber kafi değil, müjdelediği zaferin vaktini dahi bildirsin," dedi. Genç sultanın içinde bulunduğu durumu gayet iyi bilen Akşemseddin Hazretleri derin ufuklara daldı ve fethin akamete uğramaması için padişahın irade ve azmini manen takviye zarureti hissederek uzun müddet Rabbine iltica etti. Nihayet varit olan zuhurat neticesinde kendisinden istenilen malumatı verdi. Rebiül Evvel ayının 20. günü seher vaktinde sıdk-ı himmetle filan canipten hücum edilsin. Fetih o gün nasip ola. Konstantiniye şehri ezan sadalarıyla dola dedi. Bu müjdeyi alan Sultan Mehmed Han 29 Mayıs 1453 sabahı karadan ve denizden görülmemiş bir azimle büyük bir hücum başlattı. Top gürültüleri arasında göklere yükselen köz, davul ve mehterin kudretli sesleri tekbir sadalarıyla birleşerek Fatih ve askerlerini peygamber müjdesi rehberliğinde İstanbul'a bir sel gibi akıtıyordu. Fatih Sultan Mehmet Hazretlerinin ve ordusunun bu hücum heyecanını Yahya Kemal ne güzel ifadelendirir. Ey yiğit, Allah'ın arslanı olan Hazreti Ali'nin pencesindeki Zülfikar isimli kılınç aşkına, Allah Allah sesleri ta semayı kaplayan pir aşkına vur. Haydi ey yiğit, hücum sabahının içindeki yeri göğü kaplayan tekbir aşkına, bütün gücünle ve son şiddetli hücum olacak zaferi müyesser kılacak şekilde vur ki, yıllardır fethedilmemiş olan ve peygamber müjdesine nailiyeti engelleyen şu zalim surlar nihayet sana mukavemet edemeyip artık açılsın ve aşılsın. Böylece fethi mübin nasip olsun. Böylece sen de Hazreti Peygamber'in methettiği asker ol. Kumandanın da onun methettiği kumandan olsun. Haydi vur bugün. Böyle bir heyecan ve şevkle yapılan hücumla nihayet surların üzerinde Ulubatlı Hasan'ın diktiği bayrak dört bir yana dalgalanmaya başladı. Artık Konstantiniye fethedilmişti. Defalarca kuşatılan bu şehrin fethi genç hükümdar Gazi Sultan Mehmet Han'a nasip olmuştu. Cihangir Hünkar fetihten sonra alimler, arifler ve paşalarla beraber, hatta sonradan kendisini muhakeme edecek olan Kadı Hızır Bey'le de yan yana muhteşem bir merasim ile Edirne Kapı'dan şehre girdi. Beyaz atının üzerinde askerlerine son talimatını şöyle verdi. Gazilerim, Cenab-ı Hakk'a hamdü senalar olsun ki İstanbul'un fatihleri oldunuz. Mukavemet etmeyip aman dileyenlere asla dokunmayın. Kadınlara, çocuklara, yaşlılara ve hastalara da en küçük bir zarar vermeyin. Sadece size helal olan ganimetlerden alınız. Onun insan hakları beyannamesinden çok evvel ilan ettiği bu hükümler milli tarihimizin en şerefli vesikalarından biridir. Bu adilane tavır karşısında hayran kalarak gözleri dolan İstanbul Patriği Fatih'in ayaklarına kapandı. Fatih onu ayağa kaldırarak "Bizim dinimizde insanlar karşısında Allah'a secde eder gibi eğilmek haramdır. Kalkınız, size ve sizinle birlikte bütün Hristiyanlara her türlü hak ve hürriyetleri iade ediyorum. Şu andan itibaren artık hayatınız ve hürriyetiniz hususunda gazab-ı şahanemden korkmayınız. Patrikhane, Rum Ortodoks cemaatinin lideri olarak tarih içinde kazanmış bulunduğu bütün imtiyazları muhafaza edecektir" dedi. Fatih Sultan Mehmed Han daha sonra bir ferman-ı Hümayun ile bu sözlerini teyit ve tekrar etmiştir ki bunun manası ortadan kalkmak durumuna gelmiş bulunan Patrikhaneyi yeniden ve daha kuvvetli bir surette ayakta tutmaktı. Bu ise Fatih'in ileri görüşlülüğünün parlak misallerinden biridir. Zira İstanbul'daki Patrikhane dünya Ortodoksluğunun merkeziydi.